Sabah olmuş. Biz nasıl böyle kalkmışız, her şeyimiz elimizde. Baba, anne, kardeşlerim. Kalkın, kalkın, sabah oldu.
Ya ne oluyor kızım, ne oluyor? Sabah sabah çıkmış kalkın kalkın.
Babacığım gerçekten çok uykum geldi.
Ya uykum.
Baba, niye uyuyorsun hala?
Kızım uykum. Çok çok uykum var.
Babacığım boş ver şimdi sen uykuyu.
Ne oldu kızım? Yine nereye gideceğiz?
Baba, babacığım, babacığım ben yeni bir yer ayarladım.
Yine nereye götüreceksin beni?
Hani biz akvaryuma gitmiştik. Abi vardı ya bize yardımcı olan. İşte abi bize bir yer gösterecekmiş, orada bir şey yapacakmış.
Evet.
Balıklara disko falan açacakmış.
Gerçekten mi?
Evet öyle babacığım.
Bir yer mi gösterecekmiş?
Evet, balıklara disko açacakmış. Hadi bir an önce hazırlanalım.
Hadi gidelim o zaman. Kızım kahvaltı da yapmayalım mı ya?
Al babacığım bu senin.
Ya hayatım gidip şu kahvaltıyı hazırlar mısın da akvaryuma gideceğiz biz Mina'yla.
Baba sen üstünü değiştirmişsin de artık ben de değiştireyim. Ben kahvaltıyı hazırlayayım gidip artık. Bu çocuklar durmayacak.
Ya kızım ben üstümü değiştirmedim. Hala üstüm duruyor. Aynı duruyor ya.
Hayır babacığım.
Nereden çıkartıyorsun üstümü değiştirdiğimi?
Babacığım az önce değiştirdi. Sen bunlarla yattın gece.
Allah Allah, ben uyanamamışım.
Babacığım sen bunlarla yattın gece.
Aa kızım gerçekten üstümü değiştirmişim. Kızım şu... Ah tamam, ben bu kıyafetlerle gitmek istiyorum.
Babacığım, babacığım üşürsün.
Akvaryuma gideceğiz kızım. Aysel sana bir teklifim var kızım. Gidelim akvaryumdan balık alalım. Sonra götürelim onları doğalarına, denize salalım, olur mu kızım?
Babacığım. Babacığım zaten biz balık aldık.
E tamam kızım, o balıkları götürelim denize bırakalım.
Babacığım sana bir şey söyleyeyim mi? O balıkların çok fazla suda kalmaması gerek.
Ya kızım şu Darwin'e benzer balık zaten gelmiş benim koltuğuma oturmuş. Koltuğumu işgal etmiş, oturacak yer bulamıyorum kendime ya.
Sanki çok biliyorsunuz. Bizim de hakkımız var değil mi? Ha, bizim de hakkımız var. Ya çok biliyorsunuz. Siz çok biliyorsunuz.
Ya Darwin geldin evimi işgal ettin. Seni götüreceğim denize bırakacağım.
Ya. Siz çok biliyorsunuz. Ben şuraya girmem. Hayatta girmem.
Aha, bir yatağım kalmıştı Darwin, geldin oraya da yattın. Ya kızım bana bu evde yer kalmadı. Gideceğim, terk edeceğim bu evi.
Ya bıktık sizden de ya.
Bana bak kızım, ya Darwin ya da baban.
Ben sizden bıktım. Gideceğim artık buradan. Gideceğim ya.
Bence de git ya. Git Darwin ya.
Bıktım sizden. Aa, fotoğrafım çıktı. Fotoğraf. Çok güzel fotoğraflarım.
Bak şu balon balonun sesi çıkıyor mu Darwin? Ne kadar akıllı bir balık, görüyor musun?
Ya evet. Hep başka yerindeyim. Hep başka yerindeyim. Ben gidiyorum ben.
Ya Asel, Asel.
Gidiyorum ben ya. Gidiyorum ya. Efendim.
Bu Darwin çok konuşuyor.
Çok konuşuyorum. Çok konuşmak beynin gerçi çok fazla olduğunu gösteriyor. Bu yüzden çok konuşuyorum.
Ah, ah. Hayatım kahvaltı hazır mı?
Prensesler nasıl oluşmuştur? Gemiler nasıl oluşmuştur? Her şeyi nasıl oluşturmuştur?
Allah'ım Darwin, çıldırıyorum. Asel sen Darwin'den daha betersin. Oo, çıldıracağım. Hadi kızım kahvaltı yapmayalım. Hadi gidelim. Hadi akvaryuma gidelim. Ya Asel sen neden tekrar uyudun kızım? Ya senin şu kardeşinden farkın var mı kızım? Bir uyuyorsun bir zıplıyorsun, anlamadım seni.
Baba ben de üstümü giyineyim. Babacığım sence...
Hadi kızım güzel bir kahvaltı yapalım da ondan sonra gidelim.
Baba bunu mu giyeyim? Bunu mu giyeyim?
Aa, bir şey beğenmiyorsun kızım ya.
Babacığım bunu mu giyeyim?
Ha üzerindeki kıyafet çok güzel kızım. Bak bana uyumlu oldun.
Yoksa bunu mu giyeyim?
Ya bu değil kızım ya. Biraz önceki kıyafetin daha güzeldi.
Yoksa bunu mu giyeyim?
Hı, bu da oldu kızım, bu da oldu. Bu da olur.
Bu mu ya?
Heh tamam kızım, bunda karar kıldım. Bu olsun.
Ya ben bunu sevmedim. Şunu giyeceğim.
E kızım sen de bir karar ver. İkide bir değiştiriyorsun, ikide bir değiştiriyorsun.
Yok, <laughs> yok gel ben bunu giyeceğim. Bu çok güzel.
Ya Asel senin Darwin'den hiç farkın yok kızım. Geldi o koltuğumu yatağımı işgal etti.
Karpuz.
Sen de benim beynimi işgal ediyorsun. Hadi gidelim bir an önce ya.
<laughs> Babacığım dur. Özelliğimi unuttum. Ben çok güzelim.
Oo, ben ne günah işledim. Hayatım kahvaltı hazır mı?
Ben çok güzelim. <laughs> Çok güzelim. Neyse ben de zaten yemek sipariş etmiştim. Gidip onu kargodan alayım da. Heh, geldi işte. Babacığım bak yemek siparişim de geldi.
Ya kızım yatak odasında yemek mi yenir? Geç de mutfağa yiyelim o zaman hadi.
Hadi gel babacığım, ödemeyi yaptım ben. Babacığım sen bunlarla mı gitmeye emin misin ya?
Bak annen de mis gibi kahvaltı hazırlamış. Sen gitmişsin dışarıdan sipariş vermişsin.
Babacığım neresi farksız? Çok güzel işte. Bak tatlı aldım. Bak bunları yiyelim işte kahvaltıda. Bak sana bir bardak su ısmarladım. Babacığım işte bunları aldım ben.
Hayatım ellerine sağlık, kahvaltı çok güzel ama senin kızın Asel yine gitmiş dışarıdan yemek söylemiş.
Babacığım ben ev yemeklerini asla yemem.
Ya kızım neden yemiyorsun?
Çünkü ben dışarı yemeklerini severim.
Tamam hadi. Hadi hadi tamam hadi gidelim tamam. Yeter bu kadar kahvaltı. Hadi gidelim artık akvaryuma.
Babacığım, babacığım sana bir çiçek aldım.
Ya kızım akvaryuma gideceğiz. Çiçekle benim ne işim var? Böcekle benim ne işim var? Hadi gidelim akvaryuma.
Lezizdi. Babacığım gerçekten artık gidelim, sıkılmaya başladım. Şunu da şuraya bırakalım.
E kızım ben de çok sıkıldım, hadi gidelim.
Çok lezzetli cupcake anneciğim.
Hayatım sen gelecek misin bizimle?
Yok ben gelmeyeyim, eve bakarım. Şu sofrayı da ben kaldırırım artık.
Tamam hadi o zaman çocukları köpeklere falan bak sen. Biz gidiyoruz Asel'le.
Kardeşim sen böyle üstünü giymişsin nereye? Gideceğim işte ablacığım. Ben de geleceğim.
Asel bırakır mısın kızım kardeşini? Kardeşini götüremeyiz zaten. Yol çok uzun.
Ben de geldim baba. Bana ne? Bak simidimi de giydim.
Tamam hadi gel. Hadi gel oğlum sen de gel hadi.
Babacığım koş koş. Acele edelim. Arkadaşım birazdan çıkar. Of sonunda yeniden akvaryuma gidiyoruz. Balıkları çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum kızım. Sevdiğim için tekrar gidiyorum.
Babacığım ne zaman varacağız? Çok sıkıldım.
Asel Darwin'i getirmeyi unuttuk biz kızım. Ben onu tekrar geri bırakacaktım ya.
Darwin! Ya.
Neyse neyse bir sonraki gelmemizde getiririz Darwin'i.
<laughs>
Darwin çok yaramaz ya.
Sizi buradan bir duyabiliyorum. Bu Darwin de nasıl duyabiliyor?
Aa, Darwin'in sesini duyar gibi oldum Asel.
Ben de duydum.
Ah.
Darwin! Ne var ya, ne var?
Ya bu Darwin bizim beynimize yerleşti kızım. Bizim beynimizi meşgul ediyor bu Darwin. Çok tehlikeli bir balık olmaya başladı.
Babacığım git. Baba sen elinde bardağı da mı getirdin?
Ya çocuğum bütün kardeşlerini toplamışsın getirmişsin. Bardağın bile elimde kalmış ya.
Hadi.
Hadi gelin evlatlarım sizi akvaryum. Bakın, bakın burada bir sürü balıklar var.
Aa, arkadaşım gitmiş. Hemen arkadaşımı arayayım babacığım ben.
Ara kızım hadi gelsin. Bak çocuklar geldiler merak ediyorlar balıkları.
Alo. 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 Bak biz şimdi burada çok merak ettik. Gel de bir an önce. Tamam tamam dur geleyim. Bakalım. Geldim geldim. Nasıl olmuş yeni tarzım?
Evladım yeni tarzını hiç beğenmedim senin.
Öf şapkamı unuttum ya. Öf.
Evladım sen kafana peruk falan mı takıyorsun?
Yeah.
Ha, şapkayla oldu sanki biraz ama peruk takıyorsun sanki.
Yeah, ben sakmayacağım.
Ya şu konuşmaya bak ya. Oğlum ne oldu sana ya?
<laughs> Hadi gelin gelin size partiyi göstereyim suyun içine.
Hadi bakalım bize şu balıkları tanıt. Bana bak bize bir Darwin verdin başımıza bela ettin.
Üf, Darwin'e zaten Darwin'e sadece siz hiç çorba içiriyor musunuz? Darwin çorba içinde hemen uyuyor.
Aa çok iyi. Hemen uyuyor mu çorba içince?
Evet.
Tamam o zaman. Asel, Asel unutma kızım eve gidince Darwin'e direkt çorba içirelim.
Aa burada bir kağıt var. Tamam.
Ben size artık şu yılan balığını göstereyim. Yeni gelmiş.
Ya baba, baba ben de yılan balığını görmek istiyorum. Evladım tamam sabret dur. Ya ben var ya çoluklu çocukla yola çıkmayı sevmiyorum ya.
Baba bırak beni. Bırak beni. Ben aşklarımın yanına gideceğim.
Baba ben de köpek balıklarını görmek istiyorum. Ya çocuğum uzak durun. Çok tehlikeli orası. Aysel kardeşine sahip çıkar mısın kızım?
Kardeşim hemen çık oradan. Kardeşim.
Aa, aa, sandığın içinden bir şey sıktı sanki. O neydi öyle?
Babacığım kardeşime geldi.
Kızım yine mi hasta oluyoruz biz yoksa?
Babacığım hayır, ben korkuyorum.
O gördüğüm şey yılan balığı mıydı?
Evet. Hem de elektrikli yılan balığı.
Kızım, yılan balıklarında elektrik oluyor biliyorsun. Çok tehlikeli. Evladım uzaklaş oradan. Asel kardeşini alır mısın kızım oradan?
Çok tatlı. Kardeşim hemen gel buraya. Öf abla ya, yılan balığını sevecekten.
Kızım eve gidince hepinize annenize... Ya evladım yılan balığını tutmuş getirmiş. Sen ne biçim çocuksun?
<laughs> Çok güzeldi babacığım.
Asel bir daha kardeşlerini böyle yerlere getirmek yok kızım. Çok yaramaz bunlar.
Köpek balığı, köpek balığı.
Kızım köpek balığı yiyecek seni. Sen ne biçim çocuksun? Isırdı ısırdı çocuğumu köpek balığı ısırdı.
Babacığım çok tatlı.
Ya kızım sen yamyam mısın, almışsın köpek balığını gelmişsin.
Çok tatlı babacığım, lütfen eve alalım.
Asel ben çok yoruldum. Hadi kızım evimize gidelim artık. Yeter bana bu kadar macera.
Artık macera bitmedi. Karşınızda Süper Mordor. Gel buraya. Gel buraya yılan balığı.
Evladım sen ne yapıyorsun? Yılan balığı çarpar seni öldürür. Elektrik yüklü o.
Bakın şimdi buraya koyunca ne olacak?
Vay. Çok güzelmiş bu ya.
Baba içeri atlayacağım.
Evladım ne yapıyorsun? Köpek balıkları var orada. Aa, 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 kızım Asel kardeşini çıkar oradan.
<laughs> Ben de atlayacağım. Ben de atlayacağım.
Kızım ne yapıyorsunuz? Annenize ne diyeceğim ben ya? Size bir şey olursa.
Babacığım! Babacığım sen de gel.
Kızım ben nasıl geleyim? Ben yaşlı bir adamım ya.
Gel buraya. <laughs>
Beni de getirdiniz. Beni de soktunuz bunun içine.
Babacığım çok eğleniyorsun ya.
Yılan balığı çık evladım oradan çık.
Açık.
Eğlenceliymiş bu bayağı.
Ya
Kop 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 kop.
Wee hu hu
Çok eğlenceliymiş Asel. Her zaman gelelim kızım buraya.
la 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 la. Babacım ben yoruldum artık. Şu lambalığını alalım. Durun ben alayım şuradan. Babacım artık çıkalım.
Hadi çıkartın bizi buradan kızım. Hadi çıkartın bizi buradan.
Baba çıkabilirsin üstten.
Asel AVM'ye uğrayıp annene hediye alıp eve gidelim mi kızım artık?
Aa, merhaba.
Kardeşini de çıkar, kardeşini, köpek balığı yiyecek orada.
Baba çok güzel.
Evladım çık artık oradan, köpek balığı yiyecek seni.
Dur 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 çıktım baba.
Asel ben çok yoruldum kızım. Çok yordunuz beni. Hadi gidelim artık evimize.
Baba köpek balığı suya düştü, geliyorum. <laughs> Çok güzel. Babacığım ben artık çok çok acıktım. Eve gitmek istiyorum.
Ben de kızım, ben de. Asel. Eve gidelim mi kızım?
Babacığım kapandı.
Çocuklar eğlendiniz mi bugün?
Çok eğlendik.
Ya çocuklar en eğlenceli şey size kızsam da akvaryumun içinde dans ettik ya, çok güzeldi ya.
O değil mi? Babacığım şunları görebiliyor musun?
Hadi kızım kardeşini al da eve gidelim artık.
Vıcık. Vıcık vıcıklar.
Hadi çocuklar. Hadi eve gidiyoruz artık.
Abi hadi beni taşı. Bardağı bırak sen Enes çocuğuna.
Tamam hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım evladım. Teşekkür ederiz her şey için sana.
Abi.
Görüşürüz bir dahaki sefere.
Ben doğru mu duydum? Siz karınıza hediye mi alacaktınız?
Evet.
Bir durun ben size bu çiçeği vereyim.
Evladım çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Asel sen taşıyabilir misin kızım çiçeği?
Taşırım babacığım.
Hadi bakalım. Çok sağ olasın evladım. Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
<laughs> Artık gidebiliriz babacığım.
Kızım annene çiçeği verirsin gittiğimizde.
Tamam. Babam, bu abla bizim ayımızı açıyor. Neyse. Şunu şuraya. Hadi gidebilirim babalım. Dudu eve gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz, uyuyacağız.
Eğlendiniz mi çocuklar? Bugün bence çok fena değildi.
Çok eğlendik.
Çocuklar beni çok korkuttunuz ya. Size bir şey olacak diye çok korktum. Annenize ne söylerdim ben?
Babacığım keşke bugün çiçek festivaline gidebilseydik.
Kızım çiçek festivaline yarın gideriz olur mu? Bugün çok yoruldum ben.
Evet baba gerçekten.
Dans ettik falan, çok yoruldum ben kızım.
Babacığım bizim ömrümüz olacak. Hah geldik. Çok mutluyum. Uf, sıkıldım ya.
Neyse artık varacağız sonuçta. Babacığım ne zaman eve varacağız?
Gideceğiz kızım, yolumuz çok uzun.
Ha geldik. Baba koş koş koş. Neredeyiz biz ya?
Hayatım biz geldik.
Hoş geldiniz.
Asel annene çiçeğini versene kızım.
Size fast food hazırladım.
Oo, çocuklar ya hayatım çok iyi yapmışsın. Biz de çok acıktık ya. Hadi çocuklar oturun yemeğinizi yiyin.
Hadi. Anne bunu sana aldık. Çok güzel. Ben bunu başıma takacağım. Çok güzel.
Ha, çok yakıştı hayatım sana ya.
Evet. Hadi artık yemeğe gelin. Tamam. Baba bence bir an önce yemeğimizi yiyip uyuyalım artık. Babacığım biz yemeklerimizi bitirdik.
Hadi bakalım uyuyalım çocuklar, çok yorulduk bugün.
Baba benim fast bitmedi.
Hadi, hadi herkes yatağına. Hayatım çocuklarımızı yatağına hazırla hadi. Yatalım, çok yorulduk biz bugün, çok yorulduk.
Çocuk. Ben bugün çocuklara markete gitme sözü verdim. Siz yatın.
Ya kızım gece oldu. Hayatım gece oldu. Gece gece markete mi gidilir?
Babacığım hadi artık biz de pijamalarımızı giyip yatalım.
Evet hadi herkese iyi geceler çocuklar.
Babacığım bu senin pijaman.
Hayatım sen de geç kalma, üzerine giy gel.
Bu da benim pijamam. Hadi babacığım. Köpüşlerimizi bırakalım. Bunları işte yıkayalım. Hadi gidelim. Yatalım. Babacığım ben bugün sizin yatağınızda yatacağım.
Evladım biz nerede yatacağız? Sen bizim yatağımızda yatıyorsun.
Birlikte yatarız. Üçümüz de sığarız.
Yatarız hadi kızım, hadi gelsin kardeşlerin de yatsın.
Biz de yatarız.
Hadi bakalım.
Kardeşim hadi dert.
Çok yorulduk. Hadi herkese iyi geceler yavrum.
Babacığım tam zamanında gelmişiz.
İyi geceler yavrularım hadi.
İyi geceler.